Merhaba arkadaşlar. Bu sefer hamur oynayacağız. Hazırsanız biz başlıyoruz. Hazır mısınız? Yapayım arkadaşlar. Şimdi bu
Bize ne yapacaksın?
çiçek onları yapacağım.
Çiçek mi yapacaksın?
Tatlı onları da yapacağım. Ben biliyorum onları.
Tatlı da mı yapacaksın?
Evet. Şimdi bunu buraya koyup öyle arkasına koyacağım. Buraya koyayım.
Önce çiçek yap bize.
Tamam, sonra tatlı yapacağım.
Tamam. Tacın da çok güzelmiş.
Aha.
Bak bakalım tacın nasıl görelim. Tacına bakalım.
Bak.
Rengarenk. Hasta mı oldun sen?
Evet.
Geçmiş olsun.
Sağ.
Bir de burnu akıyor.
Evet. Bunu buraya koyalım. Şimdi hazırsanız biz başlıyoruz.
Başlayalım.
Tamam. Bunu buraya bırakalım biraz.
Önce yapraklar. Muhammed hoş geldin.
O Muhammed.
Evet, senin kardeşin.
Evet, benim kardeşim.
Ama hiç yerinde durmuyor.
Evet. Enes, bir tane kardeşim var. O da onun adı da Enes. O bebekmiş. Ama Enes lampayı açıyor. Bunu yaptım. Şimdi biraz yapmak yapalım. Bu biraz yapmak buraya koyacağım.
Bence şöyle yapalım. Açalım bunu. Bunu çiçeğin göbeği yapalım, tamam mı? Şöyle. Bu çiçeğin göbeği. Buradan da yaprak yapalım. Şöyle buralarına 1, 2.
Aa, buradan ya.
Gerisini sen getir. Gerisini sen getir. Şöyle bir düzleyelim. Sen de buralarına devam et böyle.
Tamam. Biraz döndüreceğim.
Evet, yuvarlatacaksın.
Biraz benim elbiseme bakın.
Çok güzel.
Oldu mu?
Evet, yapıştır.
Tamam.
Önce böyle yapalım.
Aa, yapıştı. Neyse sen artık elinle yapıştırırsın. Şöyle yanına koy yeter. Bunlar yapraklar.
Böyle koy.
Hayır, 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 dur. İşte böyle yeter. Yanına koy. Yanına koy. Tamam.
Tamam. Bunu da. Olmadı. Oldu mu?
Oldu. Yanına koy.
Birazcık.
Evet. Bir tane daha yap buraya yeter.
Tamam. Bir de. Yaprağım bitti ama bir şey olmaz, bu hamurdan yapabilirim.
Evet.
Muhammed, senin elinde ne var? Birazcık.
Evet. Çiçeğin kendisi bitti. Şimdi gövdesini, dalını yapalım. Dalını da sana yardımcı olayım mı? Dur onu buraya koy.
Evet.
Orada görünmüyor.
Birazcık çıktı.
Şimdi bana birazcık buradan ver. Sana dalını yapayım.
O nedir sen yapıyorsun?
Şimdi göreceksin, dalını yapacağız.
He. Dalını.
Dal.
Dal.
Çiçeğin gövdesi işte bu.
Dalını yap.
Bir de yaprak yapalım.
Arkadaşlar bakın, benim burnum akıyor, ben nasıl peçete çıkartıyorum. Bakın.
Hastasın o yüzden. Evet, çiçeğimiz hazır bak.
Evet. Şimdi onu bu yaprağa koyacağız. Tamam mı? Evet.
Muhammed, niye koşuyorsun? Sen keko musun?
Evet, o koku. O durmuyor.
Tamam. Çiçeğimiz bitti. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Daha tatlı yapacağız.
Ama başka bir zamana. Şimdi görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kanalıma abone unutmayın. Görüşürüz.
Like de atsınlar.